Eski Ahit'i araştırmayı seviyorsanız bunu dinlemeniz gerekiyor. Ferisiler ve Sadukiler kimlerdir? Bir tarafta teolojiye, diğer tarafta güç. İşte size hızlı bir özet sunuyoruz. Ferisiler geleneğe ve kutsal yasayı yerine getirmeye odaklanırlar. Onlar için kişisel dindarlık önemlidir. Ölümden sonraki yaşama inanırlardı. Kutsal yasa öğretmenleriydi. Sıradan insanlar arasında popülerdiler ve katı ritüelleri destekliyorlardı. Sadukiler ise seçkinlerdi. Rahipler zenginler ve kutsal tapınaktan sorumluydular. Sadece yazılı Tevrat'ı kabul ettiler. Ölümden sonra dirilişi, melekleri reddederler. Ayrıca ruhun da olmadığına inanırlar. Bu iki görüş arasındaki dinsel çatışma Yahudi yaşamını şekillendirdi. Kısacası kutsal yasa ve eski antlaşma arasında büyük bir tartışma yaşadılar. Bu yüzden İsa Mesih birçok yerde hem Ferisilere hem de Sadukilere karşı olmuştur. Ayrıca Yeni Ahit'te onların iki ayrı mezhep olduğunu görebiliyoruz. Kısacası Ferisiler, gelenek ve yasa, Sadukiler, tapınak ve güç. Bizi takip edin.